Hocam hiç e, merak edilen bir şey kalmasın diye ben de sık sık soruyorum seyircilerimizden gelen soruları. E, şimdi bir seyircimiz de e, Celcelutiye okunmalı diye işte günlük on bir, e, bunun nedir bunun gerçekliği diyor.
Evet, Celcelutiye Hazreti Ali Efendimiz. Hazreti Ali Efendimizin o e, ifadelerinden oluşan o da ayrı bir dua kitabıdır.
Hı hı.
O sadece büyüden, sihirden korunmak için değil de e, her türlü musibete karşı, her türlü şerre karşı, yani insanların da herkese şerri olabilir insanlara karşı e, okunması tavsiye edilen bir e, duadır.
Hı hı.
Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, e, Celcelutiye duası kişiyi Cenab-ı Hakk'a yakınlaştırma noktasında çok tesirli bir duadır.
Hı.
Düzenli okunmalı. Zaten Bediüzzaman Hazretleri'nin okuduğu dualardan, tavsiye ettiği dualar cevşen gibidir. Okuyaraktan da efendim tabii kendimizi Cenab-ı Hakk'a yakınlaştırabiliriz. Aynı zamanda musibetlerin e, ötelenmesi noktasında bir paratoner görevi e, sağlar.